Anketler ne diyor? Kararsızlar Partisi kaçıncı sıraya yükseldi? AK Parti MKYK toplantısında Genel Başkan Yardımcısı Hamza Dağ, Konda'nın Kasım ayı anketi hakkında bilgi veriyor. Konda'nın anket değerlendirmesinde iki tespiti yer alıyor. 1. AK Parti iktidar çoğunluğuna ancak MHP ile oluşturduğu ittifakla ulaşabiliyor. 2. CHP bir türlü iktidar değişimini sağlayacak oy artışı ivmesini yakalayamıyor. Ankette bir de alarm işareti veren bir nokta var. Kararsızlarla oy vermeyeceğini beyan edenlerin oranı %33'e ulaşıyor. Kararsızlar dağıldığında ise AK Parti %40, CHP 23.1, HDP 13.6, MHP 12.9, İYİ Parti 9.0, diğer 1.4 çıkıyor. Bu durumda Cumhur İttifakı %52.9'a ulaşırken Millet İttifakı diğer partilerle birlikte 47.1 oluyor. Genel Araştırma Yönetim Kurulu Başkanı İhsan Aktaş'la da konuştum. 24 Haziran 2018'deki Cumhurbaşkanlığı seçimine benzer bir tablo oluştu dedi. En son Ekim ayında bir anket yapmışlar. Buna göre AK Parti %40, CHP %26, MHP %11.5, HDP %11, İYİ Parti %7.5 çıkıyor. Saadet Partisi'ni de içine aldığınızda diğer %4 çıkıyor. Genel anketinde de iktidar bloku %51.5 çıkıyor. Bu sonuçlar iyi ama yanıltıcı olmasın. Çünkü Kararsızlar Partisi %33 ile ikinci çıkıyor. Yeni partilerin kuruluş sürecinde kararsızların oranının bu denli yükselmesi neye işaret ediyor? Kararsızların kararı seçimlerin kaderini de belirleyecek gibi gözüküyor. Rahmi Turan'ın kaynağı ve İnce'nin sitemi. Dün gazeteye gelirken CHP Genel Merkezi'nin önünden geçtim. Korumaların telaşından Kılıçdaroğlu'nun geleceğini anladım. Zaten az sonra Kemal Bey giriş yaptı. Hareketlilik devam edince Kılıçdaroğlu hafta sonu özel bir görüşme yapacak herhalde diye düşündüm. CHP Genel Merkezi'nde özel görüşme olur mu demeyin. Bir gün önce Kılıçdaroğlu'nun dayısının cenaze törenine katıldığı için Muharrem İnce ile sözleşmiş olabilirler diye düşündüm. Zehir Hafiye'nin sotaya yattı ama araçlar kapalı garaja yönlendirildiği için kimin geldiğini öğrenemedim. Bunun üzerine Kılıçdaroğlu'nun basın danışmanı Okan Konuralp'i aradım. An itibariyle Sayın Genel Başkan'la bütçe görüşmelerine hazırlanıyoruz dedi. Böylece benim komplo teorim çökmüştü. Cumartesi günü dayısını toprağa veren Kılıçdaroğlu sabah geniş ailede bir araya gelmiş, oradan bütçe hazırlıkları için partiye geçmiş. Kılıçdaroğlu'nu taziye için eski başbakanlardan Binali Yıldırım, İYİ Parti Genel Başkanı Meral Akşener, Saadet Partisi Genel Başkanı Temel Karamollaoğlu ve Ahmet Davutoğlu aramış.
Ama henüz Cumhurbaşkanı Erdoğan aramamış. Külliyeye giden CHP'li haberi çıktığı günden itibaren Muharrem İnce'nin bu işin mağduru olduğunu ve bu işin İnce için siyasi değil bir haysiyet mücadelesi olduğunu savunuyorum. Kılıçdaroğlu'nun Fox TV'deki yayınında ben şaşırmadım, doğrudur dediği için eleştirmiş, CHP'li hiçbir arkadaşımız bu tür ilişkilere girmez demesini beklerdim demiştim. Bunları yazan biri olarak bir yerde Muharrem İnce'ye katılmıyorum. Muharrem İnce, Rahmi Turan'ın Kılıçdaroğlu bir gazeteci arkadaşımla Rahmi Bey üzülmesin diye haber gönderdi diye yazması üzerine çileden çıkmış. İftiraya uğrayan benim. İftiraya uğramama neden olan kişi Rahmi Turan. Genel başkan iftiraya uğrayana değil de iftiraya kaynaklık eden kişiye üzülme diye haber gönderiyor. Üzüldüm diyor. Muharrem İnce ismini ortaya atan Rahmi Turan'dı. Rahmi Turan'ın kendisini arayıp özür dilediğini tweet atarak duyuran Muharrem İnce'ydi. İnce'nin o tweetinde Rahmi Turan'a yönelik en küçük bir sitem ya da eleştiri yoktu. Hem sen adam seni arayınca davul zurnayla duyuruyorsun, sonra da kalkıp Kılıçdaroğlu'na sitem ediyorsun. Rahmi Turan külliyeye giden CHP'li haberinin kaynağının bir gazeteci olduğunu söylemişti. O haber yalan çıktı. Kılıçdaroğlu'ndan kendisine mesaj getirenin de bir gazeteci olduğunu söylüyor. Bu haberin doğru olduğuna nasıl inanacağız? Benim edindiğim bilgiye göre de Kılıçdaroğlu böyle bir haber göndermemiş. Rahmi Turan bu kez de yeni kaynağı olan gazeteci tarafından yanıltılıyor olmasın? Erdoğan'ın kızgınlığının nedeni. Cumhurbaşkanı Erdoğan, Şehir Üniversitesi üzerinde yaşanan tartışma nedeniyle 11. Cumhurbaşkanı Abdullah Gül, eski Başbakan Ahmet Davutoğlu ve eski Başbakan Yardımcıları Ali Babacan'la Mehmet Şimşek'i hedef aldı. Halk Bankası'nı dolandırdılar dedi. Erdoğan, kardeşim Abdullah diyerek Cumhurbaşkanı adayı gösterdiği Abdullah Gül'den halef selef olduğumuz Cumhurbaşkanı aradı diye söz etti. Demirel, Ecevit'in ismini anmamak için hükümetin başındaki zat derdi. Ahmet Davutoğlu kardeşim diyerek başbakanlık görevine getirdiği Davutoğlu'na malum zat diye hitap etti. Mehmet Şimşek hariç Gül, Babacan ve Davutoğlu bu ay içinde kuracakları partinin tabelalarını asacaklar. Erdoğan ellerinden tutup Cumhurbaşkanı ve Başbakan koltuklarına oturttuğu isimlerin kendisine ihanet ettiğini düşündüğü için giderek sertleşecek.